Hmm, Hüsniye'nin evine gidiyoruz. Maalesef. Neyse. Girelim bakalım. Güzel miymiş evi? Benim oğlum güzel bir ev almış mı? Alıvermemiş mi? Fakir mi bırakmış? Beraber göreceğiz bugün. Kız bu ne? Duvarlara da otelleri yapmış ki. Duvara bak. Kaliteli mi kalitesiz mi? Oğlum göt taş mı olsun benim? Bu ne yumuşacık gösterir sandalye almış. Koltuk almış. Hiç de yumuşak değil. Üst hediyesi var galiba bu da. Şöyle yatarım. Hiçbir şeyde dokunmam valla. Onun eviyse onun evidir. Yani benim değil. Bakalım kalk. Kalpli halılar ne Hüsniye? Ne yapacağım burada? Kızım dolaplar ne? Daha güzelini alıverirdim ben oğluma. Artık Ernuse'yi alacağım. Yeni doğacak çocuğun adını Ernusa koyacakmış. Ernusa öyle isim. Kendi fotoğrafını da yamuk koymuş. Yalnız beyni yamuk olduğu için. Kız bu üzerindeki masa. Almış bir de üşenmemiş ya. Bir masraf, masraf, masrafları da benden de konuşturmuyor da. Kız bunu başka çatal bulamadınız mı? Ne bu böyle? Bir tane buzdolabı var. İyi bu fakir buzdolabı. Benim oğlum fakir buzdolabı. İyi öyle bırak. İkinci buzdolabı. Kız bu ne kedili ya? Kendim alacağım sefer. Böyle buzdolabı görene de vallahi ne bileyim. Çok saçma sapan bir şey. Başka ne varmış bakalım. Şurada bir oda var. Kız bu ne? Ernusya'nın odası mı bura? Geçilecek. Her yok her. O odası mı Ernusya'nın? Güzel de. Burada niye teknolojik alet var? Ya neden? Bu ışıkları ne yapacak Ernusya? Oyun odası güzel ama yani iyi işe yaradığı oldu. Evin işe yaradığı olmuş şimdi yani Hüsniye. Yarın iniş doğuracak. Ben provasını yaptım bunların kaç gün. Ee burada iki çocuk yapacaksınız mı? Kararlı mısınız? Bir erkek olursa diye bunu koydunuz. Kız olursa ne yapacaksınız niye? Hazırlık yapmamak gerekiyor. Ben yapmam. Kız bu ne ya? Toplantı yeri mi bura? Burada siz mi yapıyorsunuz karşılıklı? Öylesi bacağınız çıkar. Çocuk koyuyorsun bura. Biri burada uyuyacak, biri burada şey yapacak, yapacak, uyuyacak da diyor çocuklar.
Kız evinin bir işe yaradığı yok. Bari düzgün kullansaydı ya evi. Varmış ben. Kız bu ne? Çocuğa şeker mi burada tarihe geçmiş şeker mi yedireceksiniz? Tarihe geçer olur doğru kadar o. Kız bundan korkar ya çocuk. Ayıp ya. Dün de kıyafetimi giydim. Sevinin diye. Ne kadar söyledim bana. O teknolojik alet koymuşlar bak buraya. Çocuk bak o ne olacak baba arıyorum diye. Neyse bu videomuz da bu kadardı. Görüşürüz. Ben bu evi beğenmedim. Değiştirme evi.